Merhabalar. Bugün sizlerle milli mücadeleyi konuşacağız. Ben Emreland kanalından Ali Emre Ünal. Evet. Şimdi milli mücadele konumuza geçelim. Öncelikle Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan başlayacağız konumuza. Evet. Öncelikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti ile imzalanmıştır. Bu imzaları atan ülkelerse İngiltere, Fransa gibi ülkelerdi. Yani İtilaf devletleriydi. Osmanlı Devleti ile bu imzaları yapacaklardı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda kurallar böyleydi. Osmanlı Devleti'ndeki tamamen tren yayları onların olacaktı. Osmanlı ordusu tamamen dağılacaktı. Ve eğer ki o devletlerin bir güvencesini kötü kötü bir şiddetle karşılayacak bir durum olursa Osmanlı Devleti işgale geçirecekti. Yani Osmanlı Devleti eğer ki İtilaf devletlerini eğer ki güvenini, şerefini sarsarsa en küçük bir şeyde işgal edebilecekti Osmanlı Devleti'ni İtilaf Devletleri. İşte kuralların en iyi, en çok ama onların İtilaf Devletlerinin en büyük amaçları ise işte bu kuraldı. Ayrıca da halk tamamen onların şartlarında yaşayacaktı. Ve bunun gibi şeyler. Osmanlı Devleti bu kuralları Mondros Ateşkes Antlaşması'yla kabul etmek zorunda kaldı. Kandırıldık. Evet. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak ateşkesi sağlayacağımızı düşündük. Ama aslında sadece ateşkes deniyor tabi. Aslında böyle öyle bir antlaşma yok. Tamamen İtilaf devletlerinin istediği gibi oldu her şey. Hikayeye baştan başlarsak, bütün İtilaf devletleri bu kuralları imzaladıktan sonra, Osmanlı Devleti ile bu kuralları imzaladıktan sonra tamamen Osmanlı Devleti'ni sömürge altına aldı. Yani biz bir zamanlar bir sömürgeydik gibi bir şey. Sonra işte bu İtilaf devletleri kuralları çok daha büyüttü. Çok daha ileriye gitti. Artık yeter deme zamanı gelmişti. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlattı. Ardından tabi milli mücadeleyi başlatınca İtilaf devletleri, yani İtilaf devletlerinden bazı ülkeler tamamen bir savaş açtı ve Osmanlı Devleti'ni işgale soktu. Ve Çanakkale Savaşı gerçekleşti.
Çanakkale Savaşı'nda İngilizler, Fransızlar gibi ülkeler vardı ve ayrıca Ermeniler. Ermeniler dışında İtalyanlar gibi ülkeler vardı. Bu bütün ırklarla sadece Türk ırkı savaşacaktı. Bu çok zor olacaktı. Ama bizim yine de bir güvencemiz vardı. Biz kendimize güveniyorduk. Mustafa Kemal Atatürk milli mücadeleyi başlatınca Samsun'a çıktı ve ardından Erzurum, Sivas, Ankara ve başka Ege şehirleri gibi yerleri dolaşarak asker topladı ve halka güven verdi. Ardından savaş başladı. İtilaf devletlerinden Osmanlı'yı işgale sokan devletler ilk olarak sudan, yani denizden gemileriyle hareket yaptı. Öncelikle denizden saldırılar yaptılar. Denizde başarısız olunca karaya geçtiler. Arıburnu, Seddülbahir, Conkbayırı gibi yerlerde büyük işgaller başlattılar. Çok zorluydular. Çok büyük mücadele verdik. Çok zorlandık. Ama sonunda başardık. Anafartalarda büyük zaferler kazandık. Ve onları tamamen topraklarımızdan attık. Ayrıca Yunanlılar da onlara destek veriyordu. Onlar da Bursa, İstanbul gibi yerlerden saldırırlardı. İşte biz de onlarla milli mücadelede ayrıca onlarla savaştık ve onları da yenmeyi başardık. Ardından Çanakkale Savaşı bitti ve biz Cumhuriyeti ilan ettik. Mondros Ateşkes Antlaşması işte böyleydi. Şimdi ise gelelim Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nı öbür videomda anlatacağım. Bu seriyi beğendiyseniz abone olup beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.